Bakma öyle, kolay tanıyamazsın beni. Koca bir sensizlik geçti üzerimden. Öyle kolay değil yaşadığım travmalar. Kaç kadeh kırıldı duvarlarda ya da peş peşe kaç sigara yandı bir bilsen. Gelip de halimi bir bir görsen. Hangi birini anlatayım sana söyle çektiğim acıları. Ne yaptıysam üzerimden sensizliğin izleri gitmedi. Sabahlara kadar ağladım, ağladım, yetmedi. Hiçbir teselli fayda etmedi. Üzerimden koca bir sensizlik geçti. Kapımda nöbet tuttu hüzünler. Hep aklıma geldi tutulmayan sözler. Gözümün önünden gitmedi aşk diye baktığım gözler. Teselli arayıp durdum meyhane köşelerinde. Hasreti yudum yudum içtim şişelerde. Herkese seni anlatıp durdum gecelerce. Yere göğe sığdıramadım. Öve öve bitiremedim. Ama sen beni hep hasretinle vurdun. Üzerimden koca bir sensizlik geçti. Öyle kolay değil ki sensizlik. Ha deyince unutulmuyorsun işte. Unutmak için her yolu denedim. Yaşadığım şehri bile terk edip gittim. Telefonunu rehberimden sildim. Sana ait ne varsa hepsini toprağa gömdüm. Önce bana yazdığın mektupları, sonra çektirdiğimiz fotoğrafları. Tacını, tokanı, kolyeni, küpeni.
Sana ait ne varsa hepsini, hepsini gömdün. Ama hepsi boşmuş, biliyor musun? Seni unutmanın tek bir yolu varmış. O da yüreğimi yerinden sökmekmiş. Sensizliği sökemedim. Üzerimden koca bir sensizlik geçti.